Erdoğan'ın dış politikadaki tek önceliği, tek başarı ölçütü Amerika Birleşik Devletleri başkanlarıyla telefonda sohbet etmekmiş. Trump Türkiye'yi F otuz beş projesinden attı. Uçaklara verilen bir buçuk milyar doların üstüne yattı. Türkiye'yi ekonomik olarak çökertmekle tehdit etti. Yetmedi, papazı gönder dedi, gönderdi. Aynı Trump Suriye'de Barış Pınarı operasyonu durdur dedi, durdurdu. Aptal olma dedi, mektup yazdı. Bunu da Erdoğan sineye çekti. Bütün bu rezilliklere rağmen Erdoğan o dönemde çok huzurluymuş. Niye? Çünkü Trump'la telefonda konuşup randevulaşabiliyorlarmış. Dış politika böyle şahsileştirilirse olan biten rezaletler de böyle sineye çekilir. Ama sonunda ne İsa'ya ne de Musa'ya yaranılır. Diğer tarafta da Ruslar var. Erdoğan Ruslardan iki buçuk milyar dolar verip S dört yüz aldı. Akkuyu nükleer santralinden dünyanın en pahalı elektriğini alacak bir sözleşmeye imza attı. Yetmedi, bu proje için Rusya'ya önemli vergi teşvikleri sağladı. Türk akım projesiyle doğalgazla Rusya'ya bağımlılığı biraz daha arttırdı. Şimdi bu aynı Rusya Ukrayna'ya silah sattığımız için turist göndermiyormuş. Bunca şey verdik, sonunda elde Putin'le beraber yaladığı bedava dondurma kaldı.